Başka bir şey değil. Bir de peygamberlerini seçer. O da zaten, onu da kendine seçmiş. Onun ne peygamberin ne de velinin kendine ait bir hayatı yoktur. Çünkü o hayatını Allah'a satmış. Ne karşılığında? Allah'a dost olma karşılığında satmış ona zaten. Feda etmiş, kurban etmiş. Onun için kendi hayatı hakkında bir iddiaya sahip değildir. Şöyle olsun ya da böyle olsun demez. Diyemez. Neden? Satmış, ona ait yok ki. Allah'a yemin ediyorum ki bir an bile ya Rabbi şu şöyle olsun demiyorum, diyemiyorum, demedim. Diyemem. Sadece sen biliyorsun diyorum. Yani sorulsa nasıl olsun dese cevap vermiyorum. Sen biliyorsun ya Rabbi. Haşa. Fikir beyan etmekten sana sığınıyorum. Bana ait bir şey mi var ki ben şu şöyle olsun diyeyim? Bir beşer olarak zaten sen beni biliyorsun. Herkes beşerdir. Kimse beşer olmaktan kurtulmaz. Benim nasıl olması gerektiğini istediğimi biliyorsun zaten. Ama ben sana haşa şunu şöyle yap demem, diyemem. Böyle bir saygısızlığı yapamam. Nasıl güzelse öyle yap. Çünkü şimdiye kadar hep güzel yaptın. Senden güzellikten başka bir şey görmedim ki. Rahmetten başka bir şey görmedim ki. Aşktan, muhabbetten, ikramdan başka bir şey görmedim ki. Yol boyunca ben yanlış düşündüm mesela. Şu şöyle olsun dedim. Sonra gördüm ki o yanlışmış. Sen bana gösterdin ki o yanlışmış. Doğrusu senin yaptığın değil. Sen hep güzel yaptın yol boyunca, yani bilmediğimde, anlamadığımda, dervişken bunu söylüyorum. Hep sen güzel yaptın, ben hep yanlış düşünüyordum. Şöyle olsun diyordum, bir de baktım ki öyle değilmiş. Seçer. Allah.